Şeyin hocam senin mesela şeyde kırmızı çizginde mesela atıyorum Klopp'un e, her oyuncu için belli bir kilo yağ oranı şeyi varmış. E, İstatistiği varmış.
Evet.
Onun üzerinde olan hiçbir oyuncu antrenmana çıkarmazmış. Hemen kardiyoya gönderip o kilolar, o yağ oranı düşecek. Ondan sonra gelip antrenmana girersin demiş. Okan Buruk'un e, şeyinde, e, defterinde kırmızı çizgisi var mı oyuncu için? Her oyuncunun sahip olması gereken fiziksel, mental ya da bir özellik.
Ya şöyle, o biraz da oyuncu e, profiline göre değişiyor. Yani takımınızda aslında o kilo sorunu olan oyuncular yoksa e, onu bir şekilde çözüyorsun. Zaten devamlı işte oranlarını alıyorsun. Antrenmandaki durumunu ve görsel olarak da görüyorsunuz aslında.
Hmm.
Yani o testlerin dışında görsel olarak da görüyorsunuz. Ama bazı oyuncunun yapısı farklıdır. Yani daha kalındır. Daha belki yağ oranı belli oranlardadır. Yani sezon başı geldiklerindeki ölçtüğümüz yağ oranıyla işte sezon ortasına sonuna doğru aşağı yukarı aynı olur ama diğer oyunculara göre birinin çok daha azı, birinin daha çoktur. Yani buna göre karar verebilirsiniz. Ama benim için önemli olan sahada gördüğüm aslında, yani o e, antrenmanı yüzde yüz yapıyor mu? E, konsantre mi? Antrenmanı e, diğer antrenmanı bozacak bir hareket yapıyor mu? Yani benim için en önemlisi bu. Yani antrenmanı bozacak bir oyuncu oradaki bütün arkadaşlarına zarar veriyor. O zaman onu dışarı almam gerekiyor. Yani kırmızı çizgi aslında antrenman benim için.
Bir yandan çok eğlenen, bir yandan da çok disiplinli bir e, Galatasaray takımı ve e, senin liderliğinde evet. Bir koordinasyon. E, bu ikisi, bu iki kombinasyon nasıl oluyor? Ben bakıyorum mesela arkadaşlardan da duyuyorum. Hani gelip gidenler, konuşanlar, oradaki futbolcu arkadaşlar, işte teknik heyet, sizden çok eğlenen bir takım var bir yanda ama diğer tarafta da müthiş bir disiplin de var e, antrenörde.
Evet.
Bu denge çok zor olmuyor mu kurmak bunu?
Aslında özgüven e, eğlenceyi getiriyor. Yani o kendinize olan, takımınıza olan özgüveni e, iyi çıkıyor. Yani şunu söyle, şöyle anlatabilirim sana. Biz iki bindeki Fatih Hoca dönemi, yani doksan altı iki bin arası da böyleydik. Yani özgüvenimiz çok yüksekti. Maça çıkarken de gülerdik. Ama maçın içerisinde maç başladığı anda bambaşka biri olurduk veya işte antrenmanda bambaşka biri olurduk. Ama çok eğlenirdik, çok gülerdik, çok espri yapardık. Yani her yerde. Şimdi de bunu görüyorum yani bu takımda. Yani özgüven, yani kendilerine çok güveniyorlar. Ee, saha içerisinde bir otomatikleşmiş bir oyun var. Bunu ortaya çıkartabiliyorlar, iyi çalışıyorlar. Mesela her maça giderken biz hiç müziksiz gitmedik. Yani bütün maçlarda işte müzikler çaldı, marşlar çaldı, işte camlara vuruldu, stada girerken çıkarken e, soyunma odasında eğlenildi, dışarıda eğlenildi. Yani bu enerjiyi yani pozitif bir şekilde ortaya koyuyorsunuz aslında. Yani bunlar sonuçta robot değil.
Bir de sezon çok uzun tabii. Yani oyuncu da insan, ekstra oyuncu da insan.
Bu sene bu sene ekstra bir uzun oldu.
Arada eğlenmeye çıkacak, yiyecek, gezecek, bunların hepsi olacak. Orada senin ben gördüğüm disipline etme tarzın cezalandırmaktan ziyade açık bir iletişimle daha çok güvenmek oluyor.
Bu şeyin de var ya Guardiola'nın iki tane oyuncusu, genç oyuncusu partiye gidiyor.
Evet.
Yakalıyor basın. Basın toplantısında diyorlar ki ya bu iki tane oyuncun dün gece maçtan önce partideler de onlarla konuşacak mısın? Bir şey söyleyecek misin? Evet diyor. Ne söyleyeceksin diyorlar. Guardiola diyor ki beni niye davet etmediniz diye kızacağım onlara diyor.
Evet.
<laughs> Biraz senin tarzın da ona benziyor yani.
Çok, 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 evet. Yani çok güzel aslında. Yani o aslında oyuncunuzu bildikten, tanıdıktan sonra mesela bu sene hiç e, iç saha kampı da yapmadık biz. Yani e, maç günü buluştuk e, öğlen on ikide. E, kendi evinde yattı, kendi yatağında yattı, kendi ailesiyle beraber oldu. Yani çünkü oyuncuyu tanıyorum, oyuncunun profilini biliyorum, ne yapıp yapmayacağını biliyorum. O yüzden e, güvenmek gerekiyor ve e, onlara da sahip çıkmak gerekiyor. Bence buradaki en büyük şey, söylediğin şey de Pep'in şeyi, yani hem güvenmesi hem sahip çıkması ve olayın içine kendini de sokması.
Tabii.
Çünkü yani futbolda böyle bir şey, hayatta böyle bir şey. Sonuçta bu, yani bu insanlar robot değil. Yani bazen mesela benim en çok eleştirilen şeylerimden biri iki gün izin veriyor hoca diyorlardı bir ara, onu eleştiriyorlardı. Yani ne yapacak? İki gün dinlenecek tabii. Yani bunun da bir kendini e, sıfırlaması gerekiyor. Kafasını sıfırlaması gerekiyor. Ailesiyle vakit geçecek. Belki bir yere gidip gelecek. Daha sonra bir yedi sekiz gün çalışma e, zamanın var önünde. Orada çalışıp tekrar hazırlanıyorsun. Ama izin de bu işin içerisinde performansı yükselten şeylerden biri olabiliyor zaman zaman. Ben mesela Akhisar'da bunu yaşadım. Pardon laf, şeyi kestim.
Lütfen abi.
Akhisar'da böyle mesela sezonun sonlarıydı. Hep böyle işte kazanıyorduk. üç atıyoruz. İşte üç gün izin veriyoruz. dört atıyoruz. dört gün izin veriyoruz falan böyle. Son on maçta neredeyse yani dokuz galibiyet falan aldık böyle. Yani inanılmaz şey gol sayıları şeyler falan. Yani bazen oyuncunun dediğim gibi yani her şeye ihtiyacı var. E, o izinler de onları daha motive edebiliyor ama hepsinin bir şeyi var tabii ki. Haftalık bir antrenman e, çalışma saatimiz var. Onu net bir şekilde ayarlama, yüklerini ayarlamamız lazım. E, onların e, o en yoğun çalışmayı hafta doğru zamanda yoğun çalışmaları yapmamız lazım. Ondan sonra maç taktiksel şeyine geçiyorsunuz zaten.